Kaldığımız yerden geri kalıyoruz. Evet. Bu sefer şarjım az olduğu için V S atacağım. Şarjım on dört. Biraz ışığı açmaya çalışacağım. Durun. Şöyle ortaya açtım. Görebiliyorsanız tamam, güzel. Hadi güzel. Hadi inşallah. Biraz kısa video olabilir. Kısa video olabilir. Lütfen kızmayın bana. Hadi bismillah. Yarın like atarsanız çok sevinirim. Biraz tablet kastığı için geç açılabiliyor maç. Bazenleri e, hiç şey yok. Onun için bir sesleri kısacağım. Lütfen. Sesleri özür dilerim. Çünkü sesleri kısmaya çalışıyorum. Galiba maç başladı gibi. Ben geç kaldım. Evet, maç başlamış. Özür dilerim. Şimdi ben silahımı seçeyim şöyle hemen. Ben şöyle M dört istiyorum.
Killing spree for the blue team!
Ben şöyle sesini kısayım. Şöyle. Ben, bu arada e, ben bütün yorumlara yazın lütfen.
No mercy!
İlk kilimizi aldık. Şöyle gitmek istiyorum. Şöyle şunlardan. Ay. Özür dilerim.
The blue team streak has just been put to an end.
Ya şey oldu, sıkmadım ben. Ama ben bilmiyorum. Çok ses var bu arada ya.
Reloading!
Abi. Ben hapsen. Hapsi. Hapsetmem de. A K M hapsetmez. Dur de bakalım.
Şöyle bir güncelleme gelmiş oyuna ya. Bir kille gizleriz abiler. Kar doksan sekizim olsa tamam güzel olacak da. Kar doksan sekiz almayı unuttum bak bu arada. Şöyle bir adam gördüm. Şöyle ses kısalım. İki kişi var.
Target down!
Birini aldık. Diğeri geliyor. Canım çok az.
The blue team is in the lead.
Şöyle mermi mermi mermi. Mermi dolduralım. Adamın bir tanesini gördüm. Arka. Ben hapsetsem de M dört hapsetmez. Ne oldu bilmiyorum ama. üç kilomuz var. Bu arada ben onu daha çok sıkmadım ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hile mi değil mi? Ben hapse hapsetsem de A K'mi hapsetmez.
Expired! Reloading!
Adam var. R P G'yi kim kullanıyor abi? İkide bir ses alıyorum.
Expired! Cover me!
Şöyle tavsiye etmiyorum. Şöyle, şöyle yapalım. Böyle tavsiye edelim. Bu elim yara. Çok da elimi şöyle dikmek istemiyorum. Arkadan geliyor. Arkadaşlar canıma bakar mısınız? Bunu kabul ediyorum. Bayağı canımı azaltan, bayağı canımı azalttı. Yeleğimi mahvetti. Ben hapsetsem de A K'mi affetmez. Gelen var.
Evet, sekiz kilimiz var o. Arkadaşlar. Bir daha geliyor. Öbürler bizim takımdakiler. Şişi var. Bir kili ben aldım. Diğerlerini arkadaşlarım aldı. Tek olmak istemiyorum ama. Şöyle yanlara da bakıyorum. Arkalarıma da bakıyorum. Bakalım nereden gelecekler. Birini gördüm. Mekana girdi.
Clear! Cover me!
Dalıyorum. Ama galiba oyun bitti. Victory. on bir kile çıktım burada. V S'den on bir kile. Yeni bir bölüm gelmesini istiyorsanız like atın. Vallahi arkadaşlar ben bilemiyorum ama güzel bir video oldu. kırk otuz dört. Biraz ölüm, ölümlerim oldu. Biraz, biraz geç başladım ama yine de bitirdim oyunu. <sighs> Maalesef on dört kile çıkmak isterdim ama çıkamadım maalesef. on bir kile kaldım. Çok öldüm birazcık. A K M'de düzenlemiş, yeni bir güncelleme geldiği için bayağı güzel olmuş. Arkadaşımla da video çekmek isterim de bak Hüseyin altmış bir elli sekiz çekmek isterim ama çevrim dışı olduğu için çekemiyorum.